Evet, merhaba arkadaşlar. Aydın merhaba. Kasap Mehmet, Mustafa Başkan.
Merhaba.
İlçemizin İbrahim Bodur Stadyumu'nun halı saha döşeme işleri başlamış ve bayağı güzellikler olacak. Siz bu toprak sahalarda, çamurda, karda, kışta her zaman çim sahada oynuyorsunuz ama koşturan futbolcularımızsınız, başkanlarımızsınız, kaptanlarımız, kalecisiniz ve taraftarısınız. Bu yapılan işlemleri nasıl buluyorsunuz? Neler söyleyeceksiniz? Diğer 17 kameralarına.
Şimdi bana şöyle bir şey var yani ben emeği geçen insanlara, bu güzel ortamı hazırlayanlara, başta belediye başkanımız olmak üzere, il federasyonu başkanımız olmak üzere hepsine sonsuz teşekkür ediyoruz. Ama bunlar daha olması gereken olaylardı. Daha yeni yeni oluyorlar. Herkese teşekkür ediyorum. İnşallah açılışında beraber oluruz, mutlu oluruz.
Çocuklar sahaya girmeyin çocuklar. Arkadan dolaş.
Evet Mustafa Başkanım, eski bir Çan Spor Başkanı olarak yıllarca kulübümüzde başkanlık yaptın, futbol oynadın. Bir altyapılarımıza bunda mutlaka faydası olacak burada. Bir idman sahamız dahi yoktu. Evet, buradaki şeylere, Çan halkına, Çan spor severler, futbol neler söyleyeceksin? Sen neler? Seni dinleyelim.
Bu sahanın bu şekil olması kesinlikle öncelikle altyapıya çok faydalı olacaktır. Çocuklarımız daha sağlıklı, daha hijyen bir sahada spor yapma imkanına sahip olacaklar ve bu da bir destek olacaktır. Şöyle bir şey, yani aileler bu işe daha olumlu bakacaktır. Çocuklarını yani burada spor yapmak için gönderirken en azından tereddüt etmeyeceklerdir. Kar, kış, kıyamette burada çamur deryasının içinde çocuklarının sağlığının bozulacaklarını düşünerek göndermeyen aileler buna daha iyi teşvik edeceklerini düşünüyorum. Bunun için de bu sahada Mehmet arkadaşım dediği gibi emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz.
Evet Sayın Nait Bey'im, sen de içimizden biri, Çan Spor'la yoğrulan, taraftarla her zaman yapan, sporu seven bir kardeşim. Sen neler söyleyeceksin? Arkadaşlarımıza ilaveten.
Emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyoruz yani. Kendi çocuklarımız oynayacak sonuçta burada. Her şey için çok teşekkür ediyoruz. Emeği geçen herkese, uğraşan, didinen herkese çok teşekkür ediyoruz.
Evet, son olarak Mehmetciğim.
Bir şey söyleyeceğim. Şu güzelliğe bakar mısınız?
Evet, bakıyoruz biz de, evet.
Yani ne kadar güzel bir şey. Ben içim açılıyor ve keyif alıyorum, mutlu oluyorum. Yani bizim çocuklarımız burada güzel şeyler oynayacaklar, iyi şeyler yapacaklar. İnanıyorum. İnşallah Çan Spor'umuzda üstünlükle görmek istiyoruz. Hayırlı olsun diyorum.
Evet, teşekkür ediyorum her bilgiler için.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.